Türkiye milli kahramanlarını anıyor. Kuvayi Milliye'nin efsane isimleri 10 binleri buluşturuyor. Profesör Doktor Haydar Baş ve kadrosu karış karış Anadolu'yu geziyor, gönüllere misafir oluyor. Yeni Mesaj Gazetesi Milli Kahramanlarımızı Anma programlarının 10.sunu başkent Ankara'da organize ediyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nda karargah olarak seçtiği yer Ankara. Bağımsızlığımızın kazanılmasında önemli rol oynayan ve milli mücadelede en çok şehit verdiğimiz ikinci ilimiz olan Ankara, bağrını Profesör Doktor Haydar Baş ve kadrosunu açıyor. İşte o günleri yad etmek için bir fırsat. Milli Kahramanlarımızı Anma programı Pazar günü saat 13'te Nazım Hikmet Kongre Merkezi'nde düzenlenecek. Canlı yayınla ekranlarınıza gelecek olan programa tüm vatandaşlarımız davetlidir. Haydi Türkiye, Ankara'da buluşalım.